Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Mantara gittik, mantarlarımızı topladık. Ama size mantar pişirmeyi değil, bu sefer mantar temizlemeyi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hemen gel bakalım Berk aşağıya. İşte mantarlarımız burada. Şimdi bakın neler var mantarlar içerisinde. Şuradan tanıtayım, gel şöyle yaklaş. Arkadaşlar çıntarımız var. Tamam mı? Evet, artık son zamanları çıntarları bir hafiften geçmiş gibi ama e, yine de lezzetli ve yenilebilir durumda bak. Harika, canavar gibi bunları atmıştım buraya. Evet, yine mor mantarlarımız var. Artık hepsinin son zamanı. Evet, çam mantarı var bakın. Bunlar da çam mantarı. Yine çıntar ve çam mantarları. Şimdi arkadaşlar nasıl temizliyoruz onu göstereceğim. Hop, buraya geliyoruz. Şimdi öncelikle elimize aldık değil mi? Evet, şimdi bakın. Bakıyoruz mesela kenarları hafiften çamur gibi olmuş. Mevsimi biraz geçtiği için hafiften e, sulanmış e, mantarlarımız. Çok yağmur yağdığı için sulanmış. Hafiften kararmaları var ama bakın. Şöyle şu kısmını görüyorsunuz değil mi? İyi yani, kötü değil. Kurtlanma yok. O yüzden şöyle kenarları hafiften alıyoruz. Bu ilk aşaması tamam. Suyun içine atıyoruz. Suyun içine attık. Tekrar elimize alıyoruz. Bakın yine e, şöyle yapayım. Önce suda bir temizliyorum. Tamam mı? Sonra şu kenarlarını ters çevirerek e, şu şuradan anlarsınız geçip geçmediğini. Bakın buralar kararmış ya. Bu kararmış yerleri bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Suyun içine atıyorum. Evet. Olayımız bundan ibaret e, çıntar konusunda. Uçlarından alabilirsiniz. Evet, hafiften kararmış. Bunu da atıyoruz. Şimdi evet devam edelim. Çam mantarları. Çam mantarlarının şu kökenlerini alıyoruz. Tamam mı? Ve içerisine bakıyoruz. Şimdi e, bu arada arkadaşlar çam mantarlarında ve çıntarlarda kurtlanma yaşanabilir. E, çıntarda kurtlanmalar çok barizdir. E, çam mantarında nokta noktadır böyle. Hani ipek böceğinin yumurtası olur ya, ya da e, e, haşhaş tanesi gibi. Evet, haşhaş tanesi, siyah noktalar. Siyah noktalar halinde gördüğünüz zaman bilin ki bu kurtlanmış demektir. Onu yemiyoruz tabii ki. Gel bakalım. Şimdi ben bunu ortadan açacağım. Kurtunu kurtlanmadan anlamak için. Şurayı görüyor musunuz? Kurtlanma yok. Yani çam mantarları temiz. Atıyoruz. Hemen tekrar yapıyoruz. Evet, burada bulmuşuz ama bakın bu hafiften kararmış. Bu bence çöp. Tamam mı? Şuna bakıyoruz. Evet, şu kısmını alalım. Şöyle ortadan yaralım. Riskli olduğu için ortadan yarıp bakmak istiyorum. Evet, yaklaş. Evet, bu kurtlu arkadaşlar. Bu gitmiş. Evet, hemen buna bakıyoruz. Hop, bu tazedir. Zaten arasına bakmaya gerek yok. Gayet temiz. Atıyoruz cumburlop suya. Evet, bu oradayken bize güzel gelmiş ama kurtlu. Evet.
Şu sapları atalım. Evet, yine bir çıntarımız var. Şimdi çıntar. Şöyle bakın. Yeşilimsi kararımsı ama ben şöyle yapmak istiyorum. İçine bakacağım. Evet, uç kısımları kötü. Uç kısımlarını atıyorum. Şu kısım işe yarar. Onu da suya. Tekrar çıntarımızı aldık. İyi izleyin. Evet, şöyle kenarlarını atıyoruz. Kurtlanma yok. Sadece biraz geçmiş. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Çın, şey, mor mantar. Bakın mor mantar geçmez. Yani şey e, e, nasıl söyleyeyim? Kurtlanma olmaz. Ama geçme yaşanır. İşte bakın bu mantar, mor mantar geçmiş. Geçtiği için bunu çöpe atıyoruz. Evet, bu sap. Çam mantarının sapı. Şöyle açalım bakalım. Gayet güzel. Yenir. Evet, buna bakalım. Mantarın kendisi maalesef kurtlanmış. Devam ediyoruz yine. Şimdi neden? Çünkü mevsim e, çok sıkıntılı oldu. Bunda var mı? Bu sağlam. Bakın temiz. Bu da temiz. Bunu da atıyoruz içerisine. Devam edelim. Evet, yine bir çıntarımız var. Arkadaşlar, topladığımız mantarları bakın şöyle güzelce karıştırıyoruz, tamam mı? Güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde bunu yıkayarak arasındaki e, toprak, efendim kıl, tüy, bitki her ne varsa bunları <clears throat> bu şekilde uzaklaştırmış oluyoruz. Evet. Şöyle. Sonra bakın bunları ben şöyle elimle süzdürerek buraya koyacağım. Tamam mı? Şöyle.
Ve kalan şöyle dökeceğim. Tekrar şöyle tasımızı yıkayalım. Yani bir kere daha temiz suda yıkayacağız. Evet, suyumuzu dolduruyoruz. Tamamdır. Şimdi ufak bir işlemimiz olacak. Şimdi tek tek yıkıyoruz şu şekilde. Evet, ince işlem, tek tek yıkayıp şunun için atıyorum. Evet, biraz daha e, zamanla toplayabilseydik bu kadar uğraşmaya gerek kalmazdı. Biraz daha düzenli, yeni çıkmış. Şu e, şey yok mu? Şu aradakiler. Şu kanatlar. Onlar biraz daha açık olurdu. Bu, bu kadar uğraşmaya gerek kalmayabilirdi. E, tek tek bakın şeyler çıkıyor. Çam e, pislikleri çıkıyor. Çam pürçekleri çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar hallediyoruz. Hop, temizle temizle. Tabii ben burada bunu yaparken <laughs> hanım da içeride temizlik yapıyor. Arkadaşlar. O ses ondan geliyor yani. Ben de video çekiyorum, video çekiyorum bahanesiyle. Vallahi bana da bu işleri yaptırıyor hanım. Sormayın gitsin. Evet. Bunu da yaptık. Tamam, çok ufak tefeklere de gerek yok. Halloldu. Gel. Bakın ikinci temizlemede çıkanları görüyor musunuz? Ne kadar önemli temizleme yapmak. Şimdi son bir işlem daha kaldı. E, tam temiz olsun istiyorum. E, şu şekilde yaparak eğer varsa küçük parçalar, buna ne diyoruz? Süzgeç diyoruz. Suyu çok açmayalım, israf olmasın. Evet, bu şekilde yaparak daha da varsa küçük ince parçalar, onların da akmasını sağlıyoruz.
Evet. Çek bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantarlarımız temizlendi. Pırıl pırıl oldu. Çıntar, çam mantarı, efendim mor mantar. Ne vardı bir de? Nerede bizim küçük minik şey, bir de domalanımız var arkadaşlar. Onu arıyorum, domalanı. Domalanı göremiyorum. Arada kaynamış, kaybolmuş gitmiş. Tamam. Evet, bir de domalanımız var. Onu da tekrar şey yapmayalım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü videonun konusu buydu. Ee, temizliğimizi yaptık. Şimdi mantarları biraz burada bekleteceğiz. Suyu iyice süzülecek. Ondan sonra hep beraber biz yiyeceğiz. Siz bakamayacaksınız. Ben Deniz Hayalet İsmail. Tekrar görüşmek üzere. Ben de kalın arkadaşlar.
Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.